Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Tekirdağ yerel basın olarak Çorlu'da bulunan Gonzales Burger işletme sahibi Samet Doğan'la birlikteyiz. Samet Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Tekirdağ halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Samet Doğan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
yirmi dört yaşında Giresun doğumluyum.
Hı hı.
Bu sektöre girişim sene iki bin on üçte kurumsal bir firma ile başladı.
Hı hı.
O zamanlar e, ekip üyesi olarak en alt kademede bu işe başlayarak,
İşin içinden geliyorsunuz aslında.
evet, alttan yetiştim. Tamamen e, ekip üyesi olarak başladım. Daha sonra sınavlarla kademe kademe yükselerek e, yedi sene boyunca e, kurumsal firmada hizmet verdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında askere gitmem gerekti.
Hı hı.
E, müdürlük çıkışı yaptım oradan. Müdürken askerlik çıkışı yaptım.
Aslında orada müdür, orada müdürdünüz.
Evet, müdürdüm. Evet, orada müdür kategorisindeydim.
Hı hı.
E, askere gitmem gerekti ve müdürken de askerlik çıkışı yaparak askerlik görevime gittim.
Hı hı.
Daha sonrasında e, askerden dönerken zaten benim de hani bu hamburger işini, bu fastfood restoran işini bayağıdır böyle uzun süredir düşünmüşlüğüm vardı.
Hı hı. Hı hı. İşin içinde olduğunuz için de aslında biraz gözlemlediniz. Ee, daha iyi gözlemleyerek kendiniz bir yer açmak istediniz muhtemelen.
Evet, dedim ki e, ben bu işte zaten alttan yetiştim ve mutfağın içinden geliyorum.
Evet. Hı hı.
E, askerlik görevime de aşçı yardımcısı olarak görev yaptım zaten.
Hı hı.
E, dedim ben artık bu saatten sonra da kendim için bir hizmet sunayım.
Hı hı.
Bu şekilde Gonzales Burger'ı açtım askerden geldiğimde.
Süper, hayırlı olsun diyelim. Ne kadardır var burası?
Burası yaklaşık yedi aydır açık. Ee, inşallah daha da ileriye gideceğiz.
Güzel. Tabii ki bu sizin için bir başlangıç olmuş oluyor.
Evet.
E, tabii e, burada verdiğiniz hizmetler de çok önemli. E, Gonzales Burger olarak e, Çorlu halkı geldiğinde ne gibi hizmetler alabiliyor buradan? Bunlardan bahsedelim.
Burada e, hamburger çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Hamburger çeşitlerimiz e, tamamen kendi köfte harcımızla yapılıyor.
Hı hı.
Kasaptan sadece kıyma alıyoruz.
Hı hı.
Etin kalıbına kadar evde kendimiz basıyoruz. Yani kendimiz üretiyoruz.
Güzel.
E, kumru çeşitlerimiz var. Kumru çeşitlerimiz de e, İzmir kumru olarak yapıyoruz biz bu işi. Ve orayla irtibat halindeyiz.
Hı hı.
Sürekli İzmir'deki e, restoranlarla irtibat halindeyiz.
Hı hı. Süper.
O şekilde kumru çeşitlerimiz var. Yumurtalısından kavurmalısına, e, çember kumrusuna kadar.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kumru çeşitlerimizle e, hizmet veriyoruz.
Ustamız da Aycan Bey bu konuda e, ustadır yani kendisi.
Evet. Evet. Kendisi İzmir'de eğitimini almış bir arkadaş.
O da süper. Sadece hani kumru üzerine zaten uzmanlık alanınız kumru olarak e, Aycan Bey burada sizlere biraz daha destek oluyor aslında.
Evet. Evet, doğru.
E, tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, kendisi de geldi arkada çalışmalarını sürdürüyor. E, tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. E, ne gibi önlemler alıyoruz, ne gibi ürünler kullanıyoruz, bunlardan bahsedelim.
Evet. Ee, etlerimiz günlük ve taze olarak kendimiz, hatta siz geldiğinizde de köfte harcı getirmiştim ben buraya.
Evet, <laughs> evet.
Ee, günlük olarak yapmaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Ee, çünkü fazla da bir uzun süre depoda tutmuyoruz ürünü. Yani günlük kullanacağımız kadarını yaptırıyoruz.
Hı hı.
Ertesi gün tekrar kasaba gidiyoruz.
Taze olması çünkü en önemlisi.
Evet, ekmeklerimiz her sabah e, düzenli olarak günlük ve taze olarak geliyor.
Hı hı.
Günlük kullanacağımız ekmek sayısı kadar bir sayı veriyoruz geceden.
Hı hı.
Sabah da o şekilde alıyoruz ve taze ekmekle e, hizmet ediyoruz. E, daha önce çalışmış olduğum kurumsal firmada da zaten biz e, müdür kategorisine gelirken bize kritik gıda güvenliği sertifikası aldırıyorlar.
Hı hı.
Bu sertifikalar üzerinden evet e, şeyimiz var.
Güzel.
Her türlü sertifikaya sahibiz.
Yani sizler aslında orada gördüğünüz, ya orası bir okul olmuş size aslında.
Tabii burayı açabilmek için bir aşama oldu orası.
Evet.
Orada işin içinde böyle yetiştik. E, kritik gıda güvenliği nedir ve bu ulusal bir e, şey.
Hı hı. Tabii ki.
Bunu yurt dışında falan da kullanabiliyoruz bu sertifikayı.
Hı. Süper. Bu sertifika sizlerde mevcut.
Evet, bu bizde mevcut.
Süper. Ee, şimdi ben de röportaj öncesinde de bu lezzetlere yani bakma fırsatım oldu. Ee, gerçekten değişik bir tarzınız var. Ee, güzel bir lezzetiniz var. Ee, tabii başarı tek başına da olmuyor. Ee, profesyonel bir ekip de var. Ee, Aycan Bey gibi, e, daha sonrasında paket servisiniz gibi.
Evet.
Çünkü isminiz de aslında biraz hızlı teslimattan geliyor.
Evet.
Ee, Speedy Gonzales'den geliyor değil mi? Öyle demiştiniz.
Evet. Yani bu işi e, genellikle hep çizgi film karakterlerini kullanmaya e, gayret ederler. Bu işi yapan yerler, sokak lezzetleri, fastfood restoranları.
Hı hı. Evet.
E, biz de dedik ki madem bir çizgi film karakteri olacak ya da böyle bir şey olacak ismimiz, birazcık da paket servis odaklıyız.
Hı hı. Tabii.
Ve paket serviste e, çizgi film karakterini bağdaştırmak gerekirse dedik ki hızlı paket servis anlamında Gonzales'i yapalım.
Evet, gayet mantıklı olmuş aslında. Anlamlı da bir isminiz var. Ee, tabii ki sadece gel al servis değil, paket servisiniz de var. Ayrıyeten nerelerden sipariş verebilir? Ee, Tekirdağ halkı.
E, yemek sepetinden sipariş verebilir. Kendi restoran hattımızdan verebilir. E, WhatsApp sipariş hattımız var.
Hı hı.
Oradan verebilir.
Hı hı.
E, Getir Yemek üzerinden verebilir.
Süper. Buralardan evinden çıkmadan da direkt hızlı teslimatla Speedy Gonzales gibi, e, sizler teslimatı gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
E, peki lokasyon olarak Tekirdağ'ın tam olarak neresindesiniz?
E, biz Şeyh Sinan Mahallesi Atatürk Bulvarı'ndayız.
Hı hı.
Tam olarak e, Kiler Meydanı'nın birazcık gerisinde kalıyoruz. Numara yetmiş altıda kalıyoruz.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Telefon numaram, telefon numaramız e, sıfır iki yüz seksen iki altı yüz elli üç elli dokuz elli üç.
Evet. Hı hı. Sosyal medyalarınız nedir?
Gonzales Burger olarak geçiyor. Direkt Gonzales Burger olarak yazdığında bize ulaşabiliyorlar Instagram adresinden.
Süper. E, tabii son olarak buradan sizi tercih eden Tekirdağ halkına söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Bizi tercih eden, bizi destekleyen tüm Tekirdağ halkına teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Hı hı.
Kendilerine hizmet verebilmek adına kendilerini restoranlarımıza bekliyoruz.
Süper. Buradan da çağrıda bulunmuş olalım.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Evet.
Hem Tekirdağ halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.